Yarbay Gül, TCG Göksu Komutanı. Sağ ol.
Görev takımı görüşlerinize hazırız Sayın Cumhurbaşkanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Selam, dur. TCG Göksu personeli görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Cumhurbaşkanım.
Merhaba asker. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Bugün dost ve kardeş ülke olan Suudi Arabistan sularında, Cidde Limanı'nda sizleri ve gemimizi ziyaret etmekten büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum. Ve bu vesileyle hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Sizler Barbaros Hayrettin'in çocuklarısınız. Türk denizcileri asırlardır kendilerini dünyanın bütün denizlerinde neredeyse ispatlamışlardır, göstermişlerdir ve şanlı tarihimiz boyunca Türk bayrağını bütün denizlerde, en dalgalı denizlerde, en coşkun sularda hep dalgalandırmıştır. Bugün sizler Türkiye olarak çok önem verdiğimiz bir görevi yapıyorsunuz. Hint Okyanusu'nda suların güven içinde olması için, ticaretin güven içinde yapılabilmesi için ve özellikle Somali'deki Türk yardımlarının güvenli bir şekilde hedefine ulaşabilmesi için çok değerli bir görev içindesiniz. Bildiğim kadarıyla 5 aydır memleketten uzaktasınız. 6 ay süre içerisinde bu değerli görevi yaparken tabii ki memleketten uzaktasınız ama Türk bayrağını bütün bu denizlerde dalgalandırmanın da şerefini ve onurunu taşıyorsunuz.
Burada bulunduğum süre içerisinde sizleri ziyaret etmek, sizlerle aynı zamanda bayramlaşmak böyle bir güzel günde ve başarılarınızı komutanlarınızdan dinlemekten ayrıca büyük bir gurur duydum. Bir kez daha hepinizi tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Ve bütün bu görev süresi içerisinde denizlerin sizler için sakin olmasını temenni ediyorum. Ve bu vesileyle Türk milletinin sizlere duyduğu güveni bir kez daha tekrarlıyorum ve sizin disiplininiz, sizin başarılarınız ve sizin büyük bir görev şuuru içerisinde aldığınız vazifeyi başarıyla yerine getirmeniz muhakkak ki devletimizin en büyük gurur kaynağı olacaktır. Bir kez daha hepinize bu vesileyle sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Bayramınızı tekrar tebrik ediyorum ve hepinizin sağlıcakla görevinizi bitirmenizi ve yurda dönmenizi temenni ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ ol. Sağ ol.
Sol!
Sağ ol.
Sol! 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 Sol!
Asmadık asker. Sol! Siz de sağ olun.